İnsanlar şansa ne kadar inanıyor ve şans eseri kurtuldukları trafik kazaları nedir, onları öğrenelim.
Kırmızı ışıkla o yeşil ışığın değiştiği o anlık çizgide ben tam adımımı atmışken böyle gelmeye başlayacaklarken aniden durdular. Yoksa tam gidiyordum yani ben. O ani değişimde ben gidiyordum.
Ablamı aramıştım sana geliyorum diye. Otobanda ilerlerken tam yan yoldan işte ablamların oraya doğru bir anda böyle şey bir Apache tarzı bir araba diyeyim. Böyle daldı yani bana. Resmen daldı. Ben o ara sadece o arabanın oradan hızlıca çıkışını hatırlıyorum. Kendime geldiğimde hastanedeydim işte. Karşı taraf %100 suçlu bulundu. Bunlar önemli kazalar. Ben hep full ekipman giyiyorum. Bugün sadece pantolonum yok. O da esnafım burada aynı zamanda diye. Ekipman çok önemli yani. Mümkünse iyisini alsınlar, biraz para biriktirsinler. Onlar hayat kurtarıyor yani.
Bodrum'dan tatilden dönerken Bursa tünellerinden geçtim. Geçerken bir sağanak bir yağış, biraz da hız var ama yani 80-90 kilometre bir hız. Frene bastım. Araba otobanda böyle bir 8 falan çizdi. Allah korudu. Ya 1,5 dakika sonra oradan kalktım. Hani öyle tekrar gidiyoruz. Tünellere girdik. Tünellerde de bu sefer iki tırın arasında kaldım. Tır en sağdan en sola makas atıyordu. Yani peş peşe olaylar silsilesi oluştu. Bir ölümden döndük orada.
Evet, bisiklet kazası yaptım. Kapı açıldığı için yola savruldum. Yani biraz şansa bala kurtuldum. Çok kısa bir mesafe gittim. Yani en fazla 500 metre falan da. O yüzden hiçbir şey almadan çıkmıştım evden. Öyle şans eseri böyle bir şey başıma geldi. <laughs>
Tam yılının 93 yılı falan olması lazım. Antalya'da bir özel televizyon kuruyordum. O televizyona ait bir tane scooter motosiklet de küçük. Yolun kenarında beklerken alkollü bir sürücü U dönüşü yaptı. Arkadan bana son sürat vurdu. Ben Cüneyt Arkın misali böyle havada bir 8-10 metre uçtuktan sonra ellerimin üstüne ve yüzümü çarparak yere düştüm. Düştüğüm yerde 2-3 santim mesafede de elektrik direği vardı. Yani tesadüfen 3 santim daha uçmuş olsam Niyazi tabir ettiğimiz halk arasında <laughs> duruma çeyrek kala. Yani en yakın olan buydu.